Arkadaşlar merhaba.
Başlattın mı?
Evet, başlattım. Bugün top, futbol, penaltı challenge. Salonda müthiş Şampiyonlar Ligi topumuzla BİM'den aldım elli T L. Geçen sene aldım. Arkadaşlar şu masanın burada bir ayağı var şurada. Bu ayağın hizasından atacağız.
Ee, şu iki koltukta kale.
Yani şu iki koltuğun arası kale.
<laughs>
Bir şut ben, bir şut haktan çekecek.
Hayır, e, herkes beş tane çeksin.
Yani herkes beş tane şut çekecek sonuçta. Hadi başlayalım.
Sıra sıra değil.
Evet arkadaşlar.
Practice makes perfect. Bir.
Bir de bir.
Beşte beş yapacağım ben. Masanın hizasında.
Çıkartmazsın. Evet. İkide bir.
Arkadaşlar bir de ben sağ ayakta olduğum için gerilemiyorum ki.
Ben şimdi sol ayakta olduğum için rahatım.
Abi bu rahat. Sen dur. Masa hizasına getireyim. ikide bir rahat.
Ters.
üç iki.
Üç iki.
Ay üçte iki.
Üç iki. Parantez içinde opsiyonel. Arkadaşlar parantez içinde. Opsiyonel parantez içinde özellikle. Bakın cümle içerisinde değil, parantez içinde.
This is for you. dört üç. dörtte üç.
Arkadaşlar ben çıkarttığımda
Versene göğüslük at. İyi ki göğüslük. üç santim yirmi. üç.
bize, bizim okulda üçüncü sınıflarda, hatta bizim sınıfta üçüncü sınıflardan bir çocuk var ya.
Hadi. <laughs> Ama, ama o çok kaşınıyor.
Biz orada.
Ben bir gün döveceğim onu.
Hı hı. Arkadaşlar çocuk burama falan geliyor. <laughs>
Ya neyse. beşte dört için geliyor.
Wow!
Hatta bunu bilerek sol ayağımla atacağım.
Al.
<laughs>
Beşte dört.
Bacağım çıktı galiba.
Evet sıra bende.
Şimdi hayvan gibi abanacağım. Hiç duymadık galiba.
Bir de bir. Bir de bir.
İki tane kurtarmam gerekiyor. İki tane kurtardığım anda bitiyor.
Gol! İkide iki.
Beşte beş yapacak gibi geliyor ama.
Masanın hizası tamam, iyi, güzel.
Hayır değdi kanka. Şur şuraya değdi.
Ne? Üçte iki.
Yes.
Dörtte üç.
Bunu çıkarırsam kazanıyorum.
Gol!
Hayır ya.
beşte dört eşit. Arkadaşlar seri seri penaltılar. Seri penaltılar bir bire bir. Seri penaltılar. Tamam, Hak'tan attı.
Ömerciğim biraz bak biliyorsun aşağıda falan şey olduğunu. Lütfen yani. Tamam mı? Bak dışında.
Arkadaşlar küçük bir şey, aradan sonra
Evet şimdi o yüzden e, eğer bunu atamazsa ben kazanıyorum. Bak şimdi neyse çık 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 çık.
arkadaşlar Hak'tan öldü.
Aa!
Hak'tan öldükten sonra bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Abone olmayı unutmayın. Hayır. <laughs>
Unutmayın.